Anne,
Bir tane süt alalım. Gel.
Şaşırdım.
Ne alacaksın?
Taşı aldım. Ama aldım.
Olmaz o. Gel.
Ama
Abur cubur olmaz.
amca.
Almayacağız.
Aldım.
Hı hı. Benim akıllı. Ne alacaksın? Abur cubur. O da abur cubur. O da olmaz. Evet, onu da bırakalım. Aferin benim akıllı oğlum. Bak süt al.
Yok.
O hiç olmaz. Dişlerimizi... Ben sana ne alacaktım oğlum? Kitap alacaktım sana.
Yok, vardım.
Gel ben sana kitap alacaktım. Kitap alalım.
Yapayım bu. Ne
Gel. Evet. Başka ne alacaksın? Alabilirsin onu. Sepete koyalım mı? Şekerin elinde kalsın ama. Şekerin eline alabilirsin. Evet. Gel oğlum. Gel ben sana istediğim kitaptan alacağım. Gel. Oğlum gel. Ömer Efe. Gel bakayım. Oğlum ıslak mendiline koyar mısın sepetimize? Islak mendiline koy sepetimize hadi annem.
Git ona gofret al evde
Burada bak gittin ama gittin.
Git o kardeşine.
Ömer.
Bıraktığım gofretten gofret al.
Kitap mı arıyorsun? Kitaplar bu tarafta ama gel. Orada değil. Bakalım mı ne var orada? Tamam.
Sen gitmeden yiyeceksin onu.
Hayır.
Ama biz kitap alacağız demiştik. Sen oyuncaklar aldın.
10 TL.
Alamayız onları. Onları alamayız. Boşuna koyuyorsun önce. Hayır. Ben vazgeçtim sana o zaman. Kitap da almayacağım.
Sen
Evet, ben vazgeçtim.
sen
Hadi gidelim kitabımızı alalım gel. He, vazgeçtim ben senden. Kitap da almayacağım. Sen benim sözümü tutmadın çünkü.
Buldum ben.
Benim almak istediğim kitap o değildi ama.
Buldum.
Tamam gel şuradan bir tane ıslak mendil alır mısın? Sepete koy. Bana yardımcı ol hadi. Evet. Koy hadi. Hadi gel ben dediğim sana kitabı göstereyim. Bak o çok güzel gel. Başka bir şeye ihtiyaç yok bence. Gel. Bak Ömer. Bak sana alacağım kitap bu. Oynayabilecek misin sen bununla? Şuraya koyalım bak inceleyelim nasılmış.
Evet.
Gel. Gelsene. Bak bak ne kadar güzel bir kitap.
Yok, burada bu.
Top alacaksın tamam.
Bu ben. Ben bu benim.
Ömer dayıya el sallasana anneciğim.
Şimdi.
Mustafa dayıya el salla. Hoş geldin dayısı. Bak dayısı kitabımız güzel mi? Ben bu kitaptan alacağım Ömer'e. Çıt çıttı bak dayısı.
Ama
Ne anneciğim?
Oynayacağım.
Dayı diyor ki bu kitabı al güzelmiş diyor.
Bu.
Ama abla satmıyor bunları. Bunları satmıyormuş abla. Abla diyor ki her şeyi alsın yerine koysun güzelce. Satmıyorum diyor.
Yok. Benim pop.
Bak ne kadar güzel bir kitap bu.
Benim bazı.
4 tanesini herhalde. 4 numara var mı burada? Evet buraya koyacağız. Ama bunun çıt çıtlar eksik herhalde ya. Açık olmayandan alalım.
Anne ben yemiyorum.
Aa topun ışığı varmış. Ne güzelmiş öyle o. Bir tane daha vursana topa. At yere. At bakayım topa bakayım. Işıklıymış top. <laughs> Güzelmiş top.
Ne bu da?
Gel şu istediğimiz kitabın kapalı olanı bulalım gel.
Anne ben bu abim.
Ama oraya çıkma.
Yok.
Oraya çıkma dur.
Yok, ben burada çok istiyorum.
Ben bu çok istiyorum. Ben bu çok istiyorum.
Bak bunu bozduk herhalde. O yanlış oldu. Düşüyor. Nasıl yaptın sen? Heh, tamam. Düşüyor kitap. Bozduk. Kitaplık düşüyor. Bastın mı sen buraya?
Yok ben bu.
Hı, oldu şimdi. Şimdi sanki bu kitapların içindeki çıt çıtlar eksik gibi geldi bana.
Bilmiyorum ki, olabilir abi. Çok karıştırıyorlar ya.
Ben yiyeceğim bu. Benim. Yiyeceğim.
Ben müşterilerin ne paletler? Şu deterjan.
Ben yiyeceğim bu.
Orta kısma getir istersen. Ketçap falan da var.
Birileri mi değişmiş?
İstersen oraya mı getir?
Benim top.
Ben bir bak ona göre ya buraya ya oraya getir.
Benim top. Benim top.
Siz alayım mı abla?
Ha, ben kitap alacağım da bunun içinde eksik bir şey var mı ona bakıyorum.
Benim bu. Benim top. Küçük. Ben yapayım.
Kapalı olan yok muydu? Anneciğim dur. 16-24 çıt çıtlı. İnşallah bu kapalıdır. Bu da değil.
Ben çok istiyorum.
Hı?
Ben burada çok istiyorum. Sakın, sakın, sakın.
Tamam alacağım. Sakızı da alacağım sana. Oraya basma, tamam mı?
Anne, adam. Anne bu.
Gel şu alacağım kitabı son kez inceleyelim. Orayı çok fazla karıştırdın ama sen paşa.
Anne. Sakız, sakız. Sakız bu. Sakız istiyorum.
Tamam.
Sakız.
Tamam.
Bakın, bakın.
Sakızdan alalım ama o değildi.
Bu, bu.
Al.
Anne, ben yiyeceğim bu. Ay bu da yiyecek. Baba.
Zaten
Bakın, bakın.
Hı.
Bakın.
ne abla? Efendim? Tamam.
Bunlar var. Bir iki yok. Çok almışsın. Öyle olmaz ama böyle satamazlar. Böyle.
Yiyeceğim, yiyeceğim. Yiyeceğim, yiyeceğim.